BlackinGaming oynuyor yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tayfun.
Ben de Anıl.
Evet, yanımda Anıl var. Bugün sizlere ne çekiyorduk? Paintball çekiyoruz.
Paintball.
Aynen.
Şimdi ben giriş yapıyorum. Şimdi ben videomu başlıyorum.
Geliyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Anıl ve bugün sizlerle birlikte bir MiniGames bölümüyle karşınızdayım. Yanımda yine Tayfun var.
Evet, ben varım arkadaşım.
Ve arkadaşlar ikimiz de aynı videoyu aynı anda çekiyoruz.
Aynen.
Daha güzel olacak dedik.
Arkadaşlar bir de küçük boy yapacağız size. Yani şey isterseniz tabii ikimizin arasında diğerleri de olabilir. Survivor Survivor hız diye bir tane şey açmak istiyoruz.
Ne açmak istiyorsun?
Survivor hız.
Survival hız ne demek lan o?
Yani nasıl diyeyim? Böyle Survivor'da kalacaksın. Asla kreatif almayacaksın. Şey yapacaksın. Böyle yapıtlar yapacaksın. Kim kazanırsa.
He, hızlı yapı kapışmaları gibi bir şey. Ama aslında biz hızlı yapı kapışmaları
Yapmayacağız, evet. Özentilik olacak diye yapmadık.
yapmayacağız. Özentilik olmasın diye. Daha değişik bir şey olacak.
Evet.
Yani yap ve kazan.
Aa, evet, şey yapacak. İki kişi bir de yapacağız. İki kişi iki kişi olacak yani.
Ya mantığı ama hızlı yapı kapışmaları gibi olacak.
Evet.
Ama sadece adı farklı olacak.
Aynen.
Yap ve kazan olabilir. Yani ben şu an işte
Aynen, yap ve kazan olabilir. Ama Survivor olacak arkadaşlar.
daha demin uydurdum.
Yani hiçbir kreatife geçmeyeceğiz.
Aynen.
Her şey Survivor yapacağız ve limited 4-5 gün olacak.
Hayır lan, hızlı yapı kapışmaları değil o. Yavaş yavaş kapı yapışmaları gibi.
Evet.
Yavaş yapı kapışmaları.
YYK.
Yani işte.
Bizimki de YK.
<laughs>
Hayır, YVK, YVK.
Ve bir konu bulacağız. Konu daha şimdi bulamadık. Zaten yaptığımızda buluruz.
Abi nasıl başlayacağız?
Hı?
Nasıl başlayacağız?
Neye?
Buraya şeye.
Şu an 120 saniye sonra başlıyormuş.
Uf.
Neyse biz duyurular devam edelim. Bu videodan sonra ben şimdi birazdan diyeceğim. Survivors Beta 3 diye bir korku oyunu var. Onu oynayacağız. Tayfun'un ağzına sıçmak istiyorum. Altına sıçmasını istiyorum. Ondan dolayı böyle yapacağız. Tayfun.
Heh.
Tamam mı?
Ne?
Birazdan korku oyunu oynayacağız. Korku videosu.
Ne oynayacağız? Bende yok korku oyunu, morku oyunu.
Survivors Beta 3.
Bende yok o.
Server. Yükleriz ya. Serverda iki kişilik oynanabiliyor. Facecam olacak hem. Benim yüzümü göreceksiniz. Benim tatlı yakışıklılığımı.
Benim eğer yüzümü görmek istiyorsanız tabii benim mikrofonlarımın olmaması lazım. Olmaması.
Ya yani onun şeyini açtığında, o kamerasını açtığında benim sesim gelmiyor ona. Yani şeyini kamerasını açtığında hoparlör kapanıyor.
Ha, ya şöyle diyeyim. Kamerayı açtığımda hoparlör çalışmıyor. Hoparlörü ya açtığımda kamera çalışmıyor.
Yani öyle bir mantığı var.
Evet.
Çok enteresan bir mantık.
Çünkü bilgisayar şey 2 yani 4 6 girişi var bilgisayarın.
Duş.
Önde ve arkada olmak üzere.
Bak ne yazdım. Bak ne yazdım. Record to YouTube.
Bakayım.
Yani şu an videodayız.
Tamam.
YouTube'a video çekiyoruz.
Arkadaşlar neden erken başladık? Bu yüzden erken başladık. Küçük bir duyuru yapacaktık size. Aslında bunu ben buldum. <laughs> Habersiz direkt söyledim ben bunu. <laughs>
Hı?
O adamın şeyi güzelmiş lan. Indemnity. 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 Ünlü oldun yavrum.
Onun yerine Omega'dan alt tire kullansana. Benim arkadaşta var. Evet arkadaşlar, bizim skinimizin ya da adımızın hiçbirisi gerçek değil. Aslında şeyinki gerçek. Tayfun'unki gerçek ama ben maalesef başka birilerinden çalıyorum isimleri.
Evet.
Mesela <laughs> diğer bir videoda Berkcan'ın oyunda diye bir isimle girebilirim. Şaka yaptım, şaka. O kadar da değil yani. Diğer adım Banokas.
Taze 95.
Banokas'la gireceğim. Diğer videoda. Yani yapı kapışmalarında.
Benim de yok sayılır. Bir tane var. Onun da şifresini bazen hatırlıyorum, bazen hatırlamıyorum.
Nexar ve Grasp.
Hayır, Nexar değil, sadece bir tane var. O da Nexar. Hangi takımsın?
Kırmızı.
Benim de.
Ben seni nerede göremiyorum?
Ama kıpırdayamıyorum. He.
Yani ben de kıpırdayamıyorum. Bir, başla.
2 1 tamam hadi. Neredesin?
Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen?
Oha lan, ne yapıyorlar böyle?
Sen aşağıda mısın?
Hadi lan.
Şu an sallama vuruyorum. Uf, headshot, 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 headshot.
Ah, bir adam aldı lan.
Adama headshot atacağım. Sana headshot atacağım. Terbiyesiz. Headshot, headshot istiyorum ben. Ben headshot atmak istiyorum. Headshot.
Kandırdım nasıl yer.
Aa, bir tane vurdum galiba. Ha, vurmuşum. Şu tepedeki adamı aldım.
Oha lan, teminden beri herkesi tarıyorum lan.
<laughs> Ben de.
Seyirciler bile gördü.
Ben de. Tarıyorum. Za. O düşeceğim. Oha. Oha. Çok güzel kaçamak yapıyorum. Of, çarptım. Yani vurdu bana. Vurdu beni, beni canım benim. Bir tane daha vurdum.
8 canım kaldı az.
Bir tane daha vurdum. Uf. Gördün mü benim kombomu?
Hayır.
İkili combo yaptım.
İyi, hayırlı olsun.
Bir tane daha vurdum mu? Bir tane daha vurdum. Oo, ben kombolarla coşuyorum. Bakın. Bakın arkadaşlar.
The Purse. Sonra The Purse. Sonra The Purse.
Elimdeki kartopu bitti lan.
Ha, şurada da varmış. Neyse. Ne? Kartopu bende var. Aa, seni görüyorum. Arkandayım.
İyi.
Arkana bakarsan ben onun yanındayım.
Adamların şeyine hücum yapıyoruz lan.
Allah! Allah! This is Sparta! Adamların içine girdim. Adamların şeyine, spawn'ın yerine girdim.
Aynen, ben de kalesindeyim neredeyse.
Spawn'ın yerine girdim. Sonra öldüm.
Yalnız ben bir daha gitmeyeceğim.
This is Sparta!
İki canım falan kaldı.
This is Sparta. Yeah.
Git lan git, ne varsa git.
Ça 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 ça. Aha. Gitti. De. Hadi yavrum. Hadi. Shop diyor.
Hadi lan 4 adam daha hadi.
Oğlum.
Biz kazandık. Büyük ihtimal biz kazandık. Aynen, büyük ihtimal biz kazandık. Orada mısın? Evet, internet koptu arkadaşlar. Haha. Şimdi hadi öl lan. Arkadaş. Oha lan, anca öldürdüm. Öldürdü yalnız adam, iyi öldürdü. Evet arkadaşlar ve koptu. Az önce çok kötü sessizlik oldu arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Neden öyle oldu? Çünkü odaklanmıştım oyuna. Özür dilerim arkadaşlar. Nerede kaldık? Şu adam ölsün. Öt! Aferin. Hadi hadi hadi. Gel bebeğim, gel gel. Sağa sola sağa sola. Lan. Sağ sol dediğimde sağ sol yapacaksın arkadaşım, tamam? Bak şimdi. İyi izleyin. Oha lan, resmen adamları sardık lan. Oha. Adamları sardık. Yuh.
Herhalde karşı adam şunlar. Şu. Bakayım. Hayır değil. Şöyle yapsam. Ne olacak? Arkadaşlar Anıl arıyor.
Alo. Alo. Tayfun.
Evet.
Ben birazdan geliyorum. Bakkala gidip geliyorum, tamam.
Tamam.
Tamam, bekle.
Evet arkadaşlar, neden böyle bir şey oldu bilmiyorum.
Benim internet gitti. Bekle bir dakika, ben geliyorum.
Tamam.
Nerede? Para ver gideyim.
10 saniye sonra arkadaşlar oyun bitiyor. Çok erken bitirdik. Evet. Şey oldu. Evet arkadaşlar, bu bölümün daha sonuna geldiniz. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Ne diyeyim? Yani sonuna geldiniz. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, hele gene evet abone olmayı unutmayınız. Tabii yorum atın, beğenin de. Hayırlı işler, bol güneşler ve şimdi Anıl şey demesi gerekiyordu. Fazla güneşte kalmayın demesi gerekiyordu. Ben de daha sonra sağlıcakla kalın demem gerekiyordu. Onu yapayım. Nasıl yapmıştım? Hayırlı işler, bol güneşler. Fazla güneşte kalmayın. Fazla güneşte kalmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayınız.